Ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyiciler, Şans Merkezi'nden canlı olarak gerçekleştirdiğimiz 10 numara çekilişine hoş geldiniz. Ben Nilüfer Batur, çekilişi canlı yayında ben sizlere sunuyor olacağım. Tüm çekiliş süreçlerimiz Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına göre gerçekleşiyor. Yine çekilişini gerçekleştirdiğimiz makinemizde Dünya Piyango Birliği'ne üye firma tarafından üretilmiş bir çekiliş makinesi. Şu anda şeffaf tüplerimizde 10 numara çekilişimize özel olarak 80 adet topumuz bulunuyor. Toplarımız yayın öncesinde yetkilerimiz tarafından tartılarak kontrol ediliyor ve yetkilerimiz canlı yayın boyunca da bizlere eşlik ediyor olacaklar. Bugün bizimle olan isimleri sizlere tanıştırmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Cengaver Karahasanoğlu, siz de hoş geldiniz. Ve Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, Sayın Kurt siz de hoş geldiniz. Eğer hazırlıklarınızı tamamladıysanız çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Nilüfer Hanım.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Saatlerimiz stüdyomuzda 20.01 gösteriyor efendim. Birkaç hatırlatmadan sonra kurallarımızı sizlere hatırlatacağım. Öncelikle tüm yayınlarımızı Milli Piyango Online.com üzerinden veya Milli Piyango TV YouTube kanalımız üzerinden izleyebilirsiniz. Yine Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızı indirerek uygulamamız üzerinden dilediğiniz oyunumuzu oynayabilir veya oyunlarımızın sonuçlarını yine uygulamamız üzerinden kontrol edebilirsiniz. Gelelim 10 numara oyunumuzun kurallarını sizlerle bir kere daha paylaşmaya. 80 adet topumuz bulunuyor. Bu 80 numara arasından canlı yayında 22 numaranın çekilişini gerçekleştiriyoruz. Eğer sizler bu çekilen 22 numara arasından 10 numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyemizin sahibi oluyorsunuz. Bugün büyük ikramiye 206.301 TL sevgili izleyenler. Küsuratıyla da şu anda arkadaşlarımın sizlerle paylaştığı gibi. Saatlerimiz 20.02'yi gösterirken stüdyomuzda çekilişimiz başlıyor. Oynayan herkese bol şans diliyorum. Şimdi 80 adet topumuz küremizde yerini aldı. Makinemiz el değmeden çalışıyor. Toplarımızsa hava akımıyla karışıyor. Bakalım ilk şanslı numaramız bu akşam için ne olacak?
42 ilk numaramız oluyor. İkincisi için toplar karışıyor. 48, 57, 4, 66, 40, 31, 62, 16, 54, 3, 28, 79, 5, 58, 29, 21, 37, 17, son 3 numaramız 56, 69 ve son topumuz çekiliyor. Ve son numaramız da bu akşam için 53 oluyor 10 numara çekilişimizde. Şimdi küçükten büyüğe sıralanarak ekranlarımıza geliyor numaralarımız. 3, 4, 5, 16, 17, 21, 28, 29, 31, 37, 40, 42, 48, 53, 54, 56, 57, 58, 62, 66, 69 ve 79 bu akşamki 10 numara çekilişimizin 22 şanslı numarasıydı. Bunlar içinden 10 numarayı doğru tahmin etmiş olmanız büyük ikramiyemizin sahibi ya da sahipleri olmanız için yeterliydi efendim. 10 numara çekilişlerimiz her pazartesi ve cuma saat 20'de şans merkezimizde canlı olarak gerçekleşiyor. Canlı olarak da ekranlarınıza geliyor. Bu akşam saat 21.30'da tarihin en yüksek büyük ikramiye miktarıyla çılgın sayısal loto çekilişimizde bizler yine canlı yayında karşınızda olacağız. Çekiliş heyetimize bu çekilişte bizlere eşlik ettikleri için çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Bir önemli hatırlatmamız daha olacak sizler için. Eğer stüdyomuzda bu çekilişlerimizi canlı canlı seyretmek isterseniz ise sisalsans.com'dan seyirci olun bölümünden bir form doldurmanız ve 18 yaşınızı yine doldurmuş olmanız bizler için yeterlidir efendim. millipiyangoonline.com'dan oyunlarımıza dair merak ettiğiniz her detaya ulaşabilirsiniz. Saat 21.30'da görüşünceye dek hoşçakalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.